Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft ama Minecraft herkesin tek kalbi var. Minecraft'ta on kalp olması yerine bir kalbimiz olsaydı ne olurdu arkadaşlar, onu deneyeceğiz. Her taraftaki yaratıklara vurduğumuzda, her taraftaki değil yani normalde her tarafta yaratık oluyor. Bu yaratıklara vurduğumuzda arkadaşlar ölecek, bakın. <laughs> Değişik, enteresan. <laughs> Baksanıza, böyle oynamak kolay oluyormuş ya. Herkes eşit şartlarda. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Düşünüyorum düşünüyorum. Ejderha, ejderha, ejderha. Ejderhayı öldürün. Ejderhayı öldürmeye gideceğiz arkadaşlar. Burada bir köyümüz var. Hemen golemi bir keselim. Yemek sorununu da hemen hızlı bir şekilde hallettik. Baksanıza inanılmaz güzel ya. Köylüler de mi tek canlı? <laughs> Adam öldü lan. Ha, işini çalmaya gidiyor. O işi alırsan ölürsün. Oo, insan bir yas tutar be. Bakayım ne satıyorsun? Harbiden ucuza satıyorsun ha. Helal olsun ama öldüreceğim seni. Neyse arkadaşlar, tamam. Adaleti sağladığımıza göre bir tane golemi keselim. Öl bakalım. Oh var ya, ne ne kadar kolaymış ya. Dirim Minecraft oynarken. <laughs> İşte ne oldu? Ha, onlar yemekler varmış. Şimdi baya fazla yemeğimiz var. Yemek sorunumuz hiçbir şekilde kalmadı. Ben birazcık ağaç yumruklayayım. Yumrukladıktan sonra bir maden yapacağım. Bir madende vesaire dolaşalım. Bakalım kaç saniye ayakta durabileceğiz. Bir Enderman ışınlandı yanıma. Enderman! Aha! Aha vallahi burada bir yerde. Gel gel. Şşş, neredesin? Gel bir tane vurayım sana. Hmm, ne oldu? Korkak seni. Aha. Ya kaçtı ya. O tarafa doğru gitti. Koşun, Enderman'i yakalayın. Gözü lazım bize. Gözü lazım. Bak hala ışınlanıyor. Bakayım, çık bakayım. Çık çık çık. Aha. Gel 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 gel. Aa, uu! Tamam. Tamam tamam, az daha var ya. Öldürüyor de, tek yumrukla ölmedi. Ve bu arada çimenli toprağım var. Oo, çok değerli. Şimdi kendime bir tane kalkan yaptım. Kalkan ile madene ineceğim. Bakalım ne kadar hayatta kalabileceğim. Sonrasında ejderhayı öldürmeye gideceğiz. Bakalım ejderha gerçekten tek kalpli mi arkadaşlar? Tek yumrukla ejderhayı öldürebilecek miyiz? Onu bir sizlerle deneyelim. Öncelikle madenin girişinde çok tehlikeli şeyler olabilir. Aha, baksanıza ya. Şunu yap, tamam. Tamam, kendime bir tane balta yaptım. E, hemen şöyle açlığımızı bir doyuralım. İskelet gitti mi? Galiba gitti. E, ben bunu alırsam beni görür mü? Demir lazım çünkü zırha ihtiyacım var. Aha da görmedi. Devam. Oo, daha fazla çıkıyor, şuna bak. La buraya bir sürü. Oo, oo, bayağı fazla demir bulduk. on tane demir çıktı. Ben iki tane toplar gideriz diye düşündüm. Hemen şuradan kaçalım arkadaşlar. Demirleri topladıktan sonra kendimize set yapacağız. Nether'a da gitmeyi düşünüyorum. Ayrıca şöyle bir şey arkadaşlar. Bizim bu gastlar var ya. Gastlar zaten tek canlıydı. Öyle hatırlıyorum. Onların adına bir şey değişmedi ama yine de karşılaşırsak tehlikeli olabilir bizim için. Oha, buralarda var ya bayağı fazla demir varmış ha. İstesem bu kadar bulamam he. İki tane alayım çıkayım dedim. Baya fazla demir bulduk. Kendimize demirden eşyalar yapabiliriz. Bizim için iyi oldu bak, hala geliyor. Bu nasıl bir biyom ya? Aha, zombiler var. <laughs> Ne oldu? Aa, ölmüyorlar. Şunlara bak. Hani tek kalbiniz vardı? Hile açmış lan onlar. Arkadaşlar bunların tek kalbi yok. Niye böyle oldu? İnşallah ejderhanın tek kalbi vardır. Bak o kadar gideceğim. Yanlışlıkla <laughs> fall damage alsam öleceğim. Ejderhayı kesmeye gidiyoruz. Ee, beni öldürme. Hadi vur lan. Bugün değil diye alayım. Dınk. Ya <laughs> Ya nasıl öyle biliyorsun ya? <laughs> Nerede doğdum? Ha tamam. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar e, hani böyle artistlik yapayım dedim. Fall damage'den öldüm. İnşallah eşyalarım bir zombi almaz. Öldürmem kolay aslında. Yani niye bu kadar zor olsun ki? Ama orada bir tane daha iskelet olursa ben tekrardan ölürüm. Bir tane spawn point alalım şuraya. Hemen gidelim eşyalarımız kaybolmadan. Hızlı hızlı koş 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 koş. Burada bir yerdeydi. Ben buradan nasıl aşağı ineceğim ya? Burası mıydı? Ha burası değil. Lan nerede benim şey? Buradan mı iniyorduk? Ha tamam burası. Lan oğlum sakın alma. Şuraya gidersem. Tamam sıkıntı yok. Öl. Git bakayım. Seninle mi uğraşacağız bir de? Biri geliyor. Biri geliyor. Ah dur. Lan minik zombi. Git lan. Ya arkadaşlar o bana bir tane vuruyor ölüyor. Ben ona bir tane vuruyorum. Niye ölmüyor? Gel lan buraya. Gel gel. Ah e ben nasıl ineceğim oğlum aşağı? Gelin buraya. Heh, tamam sen öldüysen. <gasps> Bir de bu var. Patla patla hadi. Arkadaşlar. Aha! E buradaki zombiye ne oldu? Ay tamam zombi kendiliğinden mi öldü? Ne oldu? Yarım kalbi vardı. Aşağı düşüp ölmüş olabilir. Artık buradan çıkarsak güzel olacak. Heh, tamam. Oh be. Arkadaşlar her şeyi aldık. Hayır ya. Hayır ya. Ya hayır, kalkanı takmamışım ya. Her şeyi aldık arkadaşlar. Ama kömür almayı unutmuşuz. Hemen kömür almaya gidelim. Bu shader'ın açılma şeyi var mıydı? He tamam, madenlerde böyle yanıp yanıp sönüyordu. Şuradan mı gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Aha da burada. Şunları al. He tamam bırak beni. Kalkan kalkan. Kalkan burada. Şu şurada, şu şurada. Heh, tamam. Baksanıza arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Aha patates düştü. Lan niye zehirlendim? Niye zehirlendiğimi anlamadım ama baksanıza. Enteresan. Harbi ben niye zehirlendim? Lanetli sürüm mü bu ya? Arkadaşlar tam olarak bilmiyorum. Üzerimde bir zehir var. Zehir sınırsız hala. Baksanıza. Benim ölmem lazım da. Ama ölmeyeceğim. Bugün olmaz. Bugün ölmeyeceğiz. Şimdi öncelikle kendimize set yapalım. Setimizi yaptıktan sonra portal açıp Nether'a gideceğiz. Takas yapacağız bu şeyler ile. Piglinler ile. Piglinler ile takas yaptıktan sonra rahatız. Rahata eriştik gerçekten. Şimdi bir pantolon, bir ayakkabı, bir tane kask, bir tane balta, bir tane su kovası. Başka bir şey yok. Bunlar yeterli olur. Şimdi Nether portalı yapacağız. Hemen şunları alalım. Arkadaşlar aşağı düşmeyelim. Ya bir kalple oynamak eğlenceli ama bir kalple de dolaşmak zor. Bir bloktan düşersem eşyaları falan gidiyor ya. Bir tane lav denizi bulmalıyız. Ee, bulabilirsek ben ne şey yapacağım. Hadi bakalım gezelim arkadaşlar. Şimdi bir tane bana lav denizi lazım. Lav lav denizi, lav denizi, lav lav denizi, lav denizi. He? Bu şurada var mı? Sanki şurada var. Yok burası suymuş ya. Ya şimdi arkadaşlar ben birazcık dolaşacağım. Ee, Nether portalı yapmaya çalışacağız. Olmadı bir maden mi yapsak diye düşünüyorum ama madende daha fazla çabuk bulabilirim lavı da. Maden çok tehlikeli ama ya. Baksanıza ben burada aşağı düşersem ölürüm. Buradan düşersem de ölürüm. üç bloktan fazla düşersem yarım kalbim gidiyor. Dördüncü blokta ölüyorum. Ve ben hala zehirle dolaşıyorum. Bak zehir de vurmuyor. Çok garip bir şey oldu orada. Creeper patladı. Creeper patladığı için ben zehirlendim. Nasıl bir şey oldu anlam veremedim ama buradaki biyomda bulamayacağım diye düşünüyorum ya. <gasps> Aa, düştüm. Vallahi az daha ölüyordum. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Dağlarım sana derman olacak. Öl bakayım sen de. <laughs> <laughs> Aşağı düşüyordum az daha. Son anda durdum. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben arada bir böyle <laughs> yaratıklara yumruk ata ata devam ettim. Ee, bir şeyler bulmaya çalışacağız. Ben saatlerdir yürüyorum derken bulduk mu? İşte bu. Su almayı unutmuşum. Hemen geri dönüyoruz. Su alacağız şuradan. Yavaş sakince in. Şöyle. Tamam, kendimize bir tane nether portalı yapacağız. Bir tane gravel topladım. Şöyle gravel'dan çakmak taşı alacağız. Bir tane çakmak yapacağız da bak. Envanterime gelmemiş. Senin nasıl envanterime gelmiş? Şimdi burada nasıl bir şey yapmalıyız? Çok tedirginim. Sakin oluyoruz. Şöyle arkadaşlar ilk önce şuraya bırakıyoruz. <laughs> Hey, burayı bırakıyoruz. Düzgün bıraksana. Adam akıllı bırakamadık. Aa bir dakika dur. Heh, su. Şunu şöyle bırakalım. Tamam. Burası yanlış oldu ama olsun. Galiba arkadaşlar böyleydi ya. Tam olarak emin değilim. Ee, şimdi <laughs> aha ölüyordum. Şurayı da şöyle kapatırsak. Çünkü emin olmadığım için bir anda burada bir katliam yaşayabiliriz. Nasıl yapıldığını unuttum. Tamam böyle olsun bakayım. Aynen. Tamam artık güvendeyiz. Şimdi buraya bunu bırakıyoruz. Hey gel bakayım. Bunu buraya. Bunu buraya. Kendimi yakarsam çok kötü olur diyecektim. Baksanıza oldu işte. Korktuğumuz başımıza geldi. Tamam önemli değil, önemli değil. Hala kurtarabildiğimiz lavlar var. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Bir tane şuraya bırakacağım. Bir tane buraya. Hayır. Heh, tamam. Neyse bir orman yangınını çıkarttık da söndürebiliriz. Tamam söndürdük. Bunu da buraya. Aa! Aa! Lan nereye bıraktım ben? Öne bıraktım, arkaya gitti. Vay vay vay, Minecraft'a bak. Tamamdır. Şimdi Nether'a gidebiliriz. Evet sonunda yapabildik. Ee, ben gider gitmez ölürsem çok üzülürüm ya. Güzel bir yere çıkart. Güzel bir yere çıkart. Ne olur ne olur ne olur. Yok ya. Sen böyle bir yere çıkarttın da. Oo, güzel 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 güzel. Bize altın lazım. Bayağı fazla şekilde altın toplayabileceğimiz yerler var. Takaslayabileceğimiz yaratıklar da var. O ne la, aşağıda biri var. He bunlar tehlikeli ya bunlara. Oo bunlar var ya bir okla beni öldürebilir. O zaman ilk önce onu mu ben öldürsem? İlk önce ben bunu bir öldürsem veyahut da saklasam şurada bir yere. Gel bakalım. Sakin ol dostum. Sakin ol adamım. Tamam. Şimdi heh, sakin oluyoruz. Siz vurmuyorsunuz zaten ama yine de size güvenemedim. Ölüyordum az da. Vallahi yarım kalbim gitti. Lan normalde benim ölmem lazım. Bir dakika, nasıl ölmedim ben burada? Buradan buraya düştüm. Aa, değişik bir şey. Vallahi ölmem lazım normalde. Dur bakalım, aşağı inme yerini buldum. Birazcık daha altın toplarsam. <laughs> Oradan ölmeyi buradan nasıl ölebiliyorum ya? Ben buradan nasıl aşağı ineceğim ya? <gasps> Kırıldı. Aa, aşağısı boşmuş. Yine boşmuş. Birazcık daha altın alırız. Hayır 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 hayır. <laughs> Şimdi aşağı inelim bakalım. Burada yeterince tehlikeli bir yaratık var mı? Merhaba. Heh, dur. Bekleyin abi. Sizin ilacınız bende. otuz dört tane abi. Buyur. Buyur abi. Buyur abi. Eyvallah. Sağ olun, adamsınız. Vurmayın sakın. Ağzınızı burnunuzu kırarım siz. Vurmayın dedim oğlum. Ya vurmayın dedim ya. Bir tane daha vardı arkadaşlar. Nerede o? Beni öldüren de kesin o var ya. Ağlayan obsidyen mi verdin? Ya ağlayan obsidyen ne yapayım ben? Düzgün bir şeyler var hadi be. Şurayı da kapatalım bir dakika. Oğlum ileri git lan az. Bakalım neler vermiş. Ya git ileri. Heh. Hey hey, tam zamanında. Tam zamanında adam. Az daha vuruyordu vallahi. Az daha kafamıza vuruyordu. Al.
Bunlara gerek yok. Ağlayan obsidiyeni ne yapayım ya? Bize ender incisi lazım. Bir de bilet çubuğu verirse güzel olur ya. E bilet çubuğu verir mi acaba? Aha. Galiba verdi. Al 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 al. Bilet çubuğu verdi. Al abi al. Diğeri var ya bak. Diğeri çok tehlikeli. Etrafa iki üç tane şey bıraktım. Altın bıraktım. Bir anda saldırmasın diye. Nereye gitti bilmiyorum. İki tanelerdi bunlar. Acaba kahrından mı öldüreceğim de. Aha. Aha bela geliyor. Bunu öldürsem acaba nasıl olur? Bir dakika dur. Dur dur şunu öldüreyim. Gel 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 gel. Dur bakalım. Hadi vur. Ah! Kaçıyor bir de şuna bak. Bir kalpleri vardı aslında arkadaşlar. Bunları vurup öldürebilirdim ama lazım lazım bunlar lazım. Bir tane daha vardı buralarda. Bak vallahi geliyor. Var ya bak. Tam dayaklıksınız he. Obsidyen çıktı ya. Obsidyeni ne yapayım ben? Hadi verdin mi? Ha, vallahi biri öldü. <laughs> Yukarıdan düşerek öyle. Aa şuna bak. Nereden geliyorsunuz oğlum siz? Aa tiplere bak. Karataşa gerek yok. Buna gerek yok. Ağlayın obsidiyeni ne yapayım? Patatesi ne yapayım? Altın külçesi tekrardan geldi. Demek ki fazla atmışız. Spektral ok gelmiş. Bileş çubuğu gelmiş. Çok güzel. İp gelmiş. İpi ne yapayım? Nether kuvarsı. Ee, başka bir şey yok. Tamam yukarı doğru. Aa! Duvar arkası vurdu. Oğlum hile misin lan? Al şunları. Bana bak nasıl bakıyor. Nasıl bakıyor. Al. Heh. Aldın mı? Aferin. Bana güzel bir şeyler ver. Hadi bakalım. Ya. <laughs> Neden böyle oluyor abi? <laughs> Bir kalple oynamak çok kötüymüş. Sakin oluyoruz, ölmüyoruz. Şimdi ben buradan aşağıya doğru inersem bu bana vurur mu acaba ya? Galiba vuramaz. Aldım bir şey. Uf, hayır. Çöpleri bak. Ya bak bunlar vallahi. Bir dakika dur sen şunu ben bir öldüreyim. İşim bitti mi seninle? Öl lan. Ne verdin bakalım? Spektral ok vermiş yine. Demir külçesi lazım olur. Alalım dur. Uuu baya fazla eşya vermiş. Tamam bu kadar yeterli olur. Takası gerçekleştirdik. Bir tane kitap vermişti ya. Ruh hızı üç vermiş. Güzel. Şimdi ben normal dünyaya gidip şu end şeyini arayacağım da. Belki bir şeyler bulurum diye etrafa bakıyorum ama burada beladan başka bir şey bulamayız. Lan sana al. Gelin lan. Hadi lan hadi lan. Beni öldürün lan ne olur. Hepinizin bir canı olduğunu unuttum ben. O yüzden korkak davranıyordum. O nerede? O bir tane şey vardı. Diye dolaşan biri vardı. Nerede o? Aa, gördüm lan seni. Seni bir öldüreyim de akıllan. Gel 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 gel. Neredesin? Kaçtın değil mi? Korkak seni, kaçtın. Gel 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 gel. Ne haber lan? Ee, ne oldu? Bayıldın. Gel sen de. Sıkışmışsın oraya. Sen de öl bakayım. Aha vallahi buldum sizi. Oğlum siz var ya ayvayı yediniz ha. Gel buraya gel. Ne oldu? Ne oldu? E, birazcık daha yapalım. Tamam otuz altı tane gözümüz var. Umarım yeter. Şimdi ben bunu atacağım. Bakalım nerede? Bu tarafa doğru git diyor. Ben yerini bulayım arkadaşlar. E, kayboldu bu ya. Lan ilk taneden fire verdik. <gasps> Böyle bir şey olabilir mi? Yatağım nerede benim? Ha, yatağımı da alayım. Lazım olacak. Hadi abicim ben gidiyorum. Şöyle düz bir şekilde gidelim. Bakalım ne tarafa doğru gideceğiz ya. Allah Allah. Çürük endirmen gözümü verdi. Ne yaptı ya? Baksanıza. Her attığım kayboluyor arkadaşlar. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Ya hadi kaybolma sen bari. Az kaldı. Ha tamam. <laughs> Baksanıza yirmi tane on beş tane kayboldu ya. on beş tane kaybolması ne demek biliyor musunuz? Yani bildiğin bu çürük göz demek ya. Kaç blok gittim tam emin değilim. Hadi bakalım hadi bakalım.
Zınk. Hala devam ediyoruz. Hop aldım seni. O ne ya? Daha demin bir iki defa zıpladım he. Hayır. Dur. Dur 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 dur. Nerede? Devam ediyoruz. on sekiz tane mi kaldı? Neyse onu dönüşte alırız. on sekiz tane kaldı he. Bir şey diyeyim mi? Ee, nerede? Ha tamam bulmuşum. Bulmuşum bulmuşum. Arkama düştü. Okey. Okey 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 okey. Tamam şimdi arkadaşlar e, on sekiz on dokuz tane gözümüz var. E, şuradan bir yerden gireceğiz. Herhangi bir yerden de olur. Ha buradan girelim abi. Buradan aşağı iniyor. E, yani tam altımızda Stronghold var. Gözlerimiz var. E, ejderhayı bir tane vurabilecek miyiz? Keşke ipi atmasaydım. Okla öldürebilirdim aslında var ya. Tek okla ejderhayı öldürebilirdik ama tek yumrukla öldürmeye çalışacağız. Bakalım arkadaşlar ejderhanın canı bir mi? Eğer bir değilse benim bu kadar uğraşım boşa gitmiş olacak. Çok üzüleceğim. <gasps> Bir dakika spawn point'imi alayım. Spawn point'imi alayım arkadaşlar. Bak altımıza direkt kırıyoruz. Bir anda boşluğa düşebiliriz he. Hadi bakalım. Aha vallahi silverfish sesleri geldi. Aha buldum. Ee, neresindeyiz? Kafasını bıraktım. Hadi canım. Uy, tam tutturmuşuz. Öyle ne olur. Çabuk. Tamam. Tamam. Silverfish'ler. Silverfish'ler gelmeden hallettik. Şurası da aha lootlanmamış. Alalım. Demir var. Bir de bunun yukarısı vardı değil mi? Yukarıya bakalım. Bunun içinde ne var? üç tane. Ulan oğlum bir şey diyeyim mi? Bak. Keşke elmasım olsaydı deseydim. Elmas çıkardı belki ya. Buradan aşağı inersem ölürüm. Arkadaşlar ip buldum. Güzel. Da değişik bir şey var. Bak bu oyun gittikçe bozulmaya devam ediyor arkadaşlar. Ejderhanın canı sağ taraftan tekrardan gözüküyor. Şimdi bu ejderhaya bir tane ben. Eee... Hayır. Blok lazım. Hayır ya. Ben yay yapmadan çıktım. He, okla öldüremeyeceğiz. Şansı teptik arkadaşlar. Buraya gelsin bir tane vuracağım. Ama bir şey diyeceğim. Bunun canı fazla. E nasıl olacak bu? Arkadaşlar bu nasıl olacak bilmiyorum. Mesela bunları vurduğumda bakayım. Hı, tamam ölüyorlar. Ejderhaya bak hemen vuruyor ya. Abi bir dur ki. Bir dur ki bir tane vurayım sana. Aha iniyor. İniyor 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 iniyor. Neredesin neredesin? Ne tarafa doğru bakıyorsun? Ne tarafa doğru bakıyorsun? Şimdi yedim la seni. Gel gel. Gel kafana bir tane atam senin. Akıllan. Bakalım bir tane yayla öldürebilecek miyiz? Bunun canı full arkadaşlar. Baksanıza hala aşağıda duruyor. Bıraktığımız yerde. Nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Arkadan yaklaşıyoruz arkadaşlar sakincene. Sakincene yaklaştık. Harbiden öldü. Aa dur. Sen değil lan oğlum. Aa, harbiden öldürdüm. Tek canlık canı varmış. Tek canlık canı varmış. Ya öyle değil. Tek vurumluk canı varmış arkadaşlar. Harbiden ölüyormuş. Ben ölmeyecek diye korktum ama şu anda ejderhayı yendik. Hiçbir şey yapmadan. Yani hiçbir şey yapmadan dedim de. Buradaki şeyleri patlatmadan yendik. Şuna da bir tane atalım. Son şansımız. Zınk. Tek attık. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım. Bay bay. Tek kalple ejderhalardan, endermenlerden nefret ediyorum. Tek kalple oyunu bitirdik. Bir sonraki challenge'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarım kalp aslında da yarım kalp gözüküyor ya. Tek kalp aslında arkadaşlar. Yani şu an size nasıl bunu kanıtlayabilirim? Durun hemen kanıtlayalım. Normalde bir kalbim olduğu için yarım kalbim gitmesi gerekiyor. Bir yükseklikten atladığımda hemen hemen deniyoruz. bir, iki, üç, dört bloktan atladığınızda yarım kalbiniz gider. Demek ki arkadaşlar bir kalbimiz var. Bu bilimsel tezi açıkladığımıza göre bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abiniz kaçtı. Hoşça kalın. Bay bay. Ne kadar da kolaydı. Hop M L G. Ee, ne oldu? Öleceğim zannettiniz değil mi? O yüzden like atıp abone oluyorsunuz çabuk seri.